Hamdi, gelsene bir dakika. Bak Hamdi, şimdi Ferdi'ye bu makinenin nasıl çalıştığını göstereceksin. Eğer bir aksilik olursa bana gel, tamam mı?
Tamam, tamam abi.
Hadi başarılar.
Sağ ol.
Bak şimdi kardeş, sen buradan gelen bobinleri toplayacaksın, sepete koyacaksın. Anladın mı? Bana getireceksin. Ben şuradayım.
Tamam, tamam, sağ ol.
Hadi bakalım.
Oturabilir miyim?
Tabii, gel otur. Tanıştırayım. Bu Ferdi, bu da Meral.
Memnun oldum.
Ben de.
Ferdi bugün işe başladı. Bizim mahalledendir.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Mahallede size hiç rastlamadım.
Yoktu burada.
Hapisteydim. Dün çıktım. Bugün de işe başladım.
Geçmiş olsun.
Çok iyi kızdır. Bizim mahalleli sayılır.
Yeni mi taşındılar?
Yok canım, bizim şu sokakta bir Nihal abla var. Sen tanımazsın, onun yeğeni. Bolu'dan gelmiş. Bizim fabrikada çalışıyor işte.
Meral!
Evet.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Bugün Ferdi diye biriyle tanıştım.
Ferdi mi?
Evet. Bu mahallede oturuyorlarmış. Hapishaneden de yeni çıkmış.
Ha, şu deli karının oğlu mu?
Annesi deli mi?
Evet. Şu anda akıl hastanesinde yatıyor.
Ee, anlat bakalım. Nasıl gitti bugün?
Ne olsun, işe başladık.
İş meselen tamam. Bir de helal süt emmiş bir kız bulduk mu?
Aman be Rıza abi.
Amanı falan yok. Vaktin geldi geçiyor bile. Yengene de söyledim, araştırıyor. Seni baş göz etmek lazım.
Kısmet işi be abi.
Hadi içelim Ferdi.
İçelim abi.
Yeni işçinin şerefine.
Ha, sağ ol.
Nasıl buldun fabrikayı?
Ne olacak be abi? Çalışacağız. El kapısı değil mi?
İnşallah bundan sonra hayatın düzene girecek.
İnşallah.
Anne!
Ne var oğlum?
Okuldan yine para istediler.
Babana söylesene.
Baba!
Ne var oğlum?
Öğretmen dergi paralarını istedi.
Geçen ay verdik ya oğlum.
O geçen ayınkiydi.
Tamam, bakarız çaresine. Masrafları hiç bitmiyor.
Bitmesin İhsan abi, bitmesin. Okusun adam olsunlar. Bizim gibi sürünmesinler. Okumayı çok severdim. Hem de çok severdim. Okuldan döner dönmez oturur ödevimi yapardım. Babam kızmasın diye. Sonra heyecanla babamı beklerdim. Sokağın başında ıslık sesini duyardım. Babam gelir beni havaya kaldırır, sen büyük adam olacaksın derdi. Ne ben büyük adam olabildim, ne de o görebildi.
Dayım bilir de okumuş insandan zarar gelmeyeceğini. Ruhu şad olsun. Hadi.
Hmm. Bir dakika, bir dakika şoför bey, bir dakika gelen var.
Günaydın.
Günaydın.
Dua et Ferdi'ye, Allah'tan seni gördü. Yoksa kaçıracaktın servisi.
Sağ ol.
Rica ederim.
Sabah uyanamadım. Gece televizyondaki filmi seyrettim de.
Neyse yetiştin ya. Önemli olan da bu.
Yemeğe gelmiyor musun?
Sen git, ben birazdan gelirim.
Sen bilirsin.
Nasıl, alışabildin mi?
Pek sayılmaz.
Alışırsın. İlk günlerde ben de çok zorlanmıştım.
Şuna bak, amma da hızlıymış.
Tabii oğlum, adam cezaevinden çıkmış. Helal olsun ona be. Vallahi buldu lokum gibi malı götürüyor.
Afiyet olsun.
Yarın ne yapıyorsun?
Sana ne?
Sana ne olur mu be? Birlikte sinemaya gitsek diyorum.
Beni rahat bırak.
Yeni gelen kuştan neyimiz eksik bizim?
Git başımdan manyak!
Kırarım o elini ha, kırarım o elini, anlıyor musun?
Bırak beni!
Bırakmazsam ne olacak ha?
Bırak diyorum sana! Bırak!
Rahat bırak kızı lan!
Sana ne, onun avukatı mısın?
Bir kelime daha söylersen perişan ederim.
Ne oluyor orada?
Yok bir şey İhsan abi.
Hadi herkes işinin başına. Ne oldu Ferdi? Niye sinirlisin bu kadar?
Yok, sinirli değilim. Bak. Zavallı bir kadına sarkıntılık yapanlar sinirime dokunur.
Ama sen gene de anlarsın ya, beni düşün biraz.
Tamam.